Merhabalar arkadaşlar. Karşınızda bir paragraf tamamlama sorusu var. Paragraf tamamlama sorumuzda for example ile başlayan cümle çok önemliydi. Hatta bu cümleye göre doğru cevabı bulmak mümkündü. Devamlı okumamıza bile gerek yoktu. Başlayalım. Günlük yaşamda insanlar fikirleri doğru ya da yanlış olarak kabul ederler. Uzmana ya da sezgiye bağlı olarak. Örneğin dini meselelerde pek çok insan onların dini liderlerinin rehberliği ve tavsiyesine güvenirler. Onların yaşamlarını yönetecek olan doğru yolu kararını vermede. Şimdi bu durumda bize ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Bize rehberlik yapan dini lider örneği geldi ya. Dini lider nedir? Intuition, sezgi midir? Authority, uzman, yetkili kişi midir? Yetkili kişidir. O zaman boşluğun önünde otoriteden bahsediyor. Yani uzman bir kişiden bahsetmeliyiz. Doğru mu hocam? Uzman kişiye göre karar verdiğimizden doğru ya da yanlış fikirlere. Bu durumda aşağı inelim. Uzman kişi bulalım. Bizim karar vermemizde etkili olduğunu söylesin. Diyor ki bilim insanları ampirik yani deneysel metodu onların çalışmasını tercih ederler ancak. Çünkü bilimin konuları kendilerini gözlem ve ölçüme bırakır diyor. Bir otorite var. Evet, bilim insanları. Fakat bilim insanları da dini insanlar gibi spesifik bir örnek. Doğru mu hocam? Daha genel bir cümle istiyorum. Eledim. Diyor ki geleneksel psikolojinin prensiplerini kullanan araştırmacılar dini tecrübeyi anlamaya çalışırlar. Dua ve mistik tecrübeler gibi. Arkadaşlarım, evet boşluk sonrasında dini liderler diyor. Burada da dini tecrübe diyor ama hani bize genel olarak ne diyecekti? Biz bir otorite uzmana güveniriz, fikir alırız. Yani paragrafın genelinden koptu. Demiş ki in addition, ek olarak demek bir önceki cümleye ek bilgi vermeli. Ek olarak yaratıcılık ve sezgi ki yetenekli olmanın işaretleridir bunlar. Aslında bir insanın testlerde, sınavlarda skorlarını, notlarını diyor düşürebilir diyor. Konumuz bizim hiç üstün yeteneklilik değil, sınavlardaki testler değil. D'ye bakalım. Genel olarak bilinen bir patolojik durumdan, organik bir yapının bilinen bir patolojik durumundan kaynaklanan herhangi bir bozukluk organik bir hastalık olarak kategorize edilebilir diyor ki bizim konumuz bozukluk, hastalık hiç değil, tamamen konu dışı. Edirne'ye bakar mısınız? Pek çok durumda insanlar görüşlere sahiptirler. Evet, boşluk öncesinde fikir sahibi olmaktan bahsediyordu. Çünkü bireyler, hangi bireyler? Uzman olan insanlar, bireyler bazı konular üstünde beyanlara sahipler diyor. Beyanlarda bulunmuşlar.
İşte buradaki expert olan, uzman olan insanların beyanları var arkadaşlar, iddiaları, sözleri var. Örneğin dini konularda dini liderlerin beyanlarına göre hareket ediyoruz. O zaman doğru cevap olarak ne yapıyorum? Edirne'yi işaretliyorum. Gerisini hızlıca çevirisini yapalım ve bitirelim. Dahası biz sıklıkla inanırız diyor bir şeylere. Çünkü onlar sezgisel olarak net gibi gözükürler. Otoriteye yani uzmana ve sezgiye güvenmek çok faydalı olabilir. Bazı yönlerinde yaşamımızın ahlakla ilgili yani ahlakın sorularında içerenlerde olduğu gibi. Cevap Edirne. Merhabalar arkadaşlar, karşınızda bir bağlaç sorusu var. Cümle şöyle söylüyor. Oldukça olasıdır manganezin insan kemiğinin gelişiminde ve bağlayıcı dokunun gelişiminde önemli bir rol oynaması. O zaman ben buraya olumlu olduğu için ne işareti koydum? Artı. Boşluk sonrasında diyor ki manganez eksikliği insanlarda öyle nadirdir ki deneysel olarak bu kanıtlanmadı. Kanıtlanmamış olması nedir? Eksi. Aslında ne var biliyor musunuz burada? This dediği neye refere etmektedir? Yani deneysel olarak kanıtlanmayan şey nedir? Yukarıda that'le başlayıp virgüle kadar devam eden isim cümleci içindeki manganezin önemli bir rol oynayıp oynamadığıdır. Değil mi? Henüz kanıtlanmamış olan. O yüzden rol oynaması, önemli rol oynaması oldukça olası ama henüz kanıtlanmadı. Yani aslında olasılık ve kanıtlanmaması arasında artı eksi bir ilişki var. Bu durumda bize bu zıtlığı kim sağlayabilir? Şıklarda sadece bir tanesi zıtlık bağlacıydı. Zıtlık bağlacı olan da kimdi? Although. C şıkkı doğru cevap da o. Although rağmen anlamına gelmekle beraber ortada kullanıldığında but gibi, yet gibi, ama diye çevirebilirsiniz. Öncelikle onu bir çevirelim yerleştirerek. Diyor ki oldukça olasıdır manganezin önemli bir rol oynaması insan kemiklerinin ve bağlayıcı dokunun gelişiminde. Ama manganez eksikliği insanlarda öyle nadirdir ki bu henüz deneysel olarak kanıtlanmamıştır. Şimdi so bu yüzden demek, virgülle çok kullanılır ama paralel bağlar eledim. As long as dığı sürece if gibidir, paralel bağlar eledim. For virgül for şeklinde ortada kullanılmasıyla meşhurdur. Because demektir çünkü. Hatta cümle başında da kullanılmaz. Eledim paralel bağlar sebep sonuç ilişkisi olduğundan. Virgül which çok yaygın arkadaşlar fakat relative clause'la bunu bağlayabilmek için which'ten sonra cümlenin özne ya da nesnesinin eksik olması gerekir. Bizim cümlemiz tam. Merhabalar arkadaşlar, karşınızda bir kelime sorusu var. İncelemeye başlayalım o zaman. Günün belirli herhangi bir zamanında gezegenin yarısı güneşle doludur diyor. Yani güneş banyosu içindedir diyor. Bu yüzden de dünya sistemi ne yapar? Yeryüzünün sistemi güneş radyasyonunu, güneş ışığını sürekli absorbe eder, emer.
Ancak sürekli güneş ışığını emiyor ama ancak atmosferin sıcaklığı oldukça stabil kalıyor. Yani zıtlığı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sürekli güneş ısısını, radyasyonunu alıyor ama nasıl kalıyor? Stabil kalıyor atmosferin sıcaklığı. Çünkü burası bizim için çok önemli. Stabil kalıyor çünkü dünya ayrıca ısıyı bir şey yapıyor. Arkadaşlar, çok ısı almasına rağmen sıcaklığın stabil kalması bunun sebebinin olarak neyi gerektirir bize? Isıyı ne yapıyor olabilir? Ya da termal radyasyonu uzayın içine doğru geri ne yapıyor olabilir? Bakın bir de ne alacak yanına? Dikkat edin. Back into space. Uzaya geri ısıyı, sıcaklığı dönüştürüyor diyemeyiz. Into'yu görünce convert'e gittiyseniz anlama bakmamışsınızdır. Yani ısıyı uzaya dönüştürüyor diyemeyiz zaten. Adopt benimsemek, kabul etmek demek. Isıyı kabul etse arkadaşlar o zaman atmosferin sıcaklığı sabit kalmaz, stabil kalmaz. Eledim. Produce sıcaklık üretir dersem üretse zaten sıcaklığın artması gerekir, stabil kalmaz arkadaşlar. Emit yaymak, salmak olabilir mi acaba? Çünkü dünya ayrıca ısıyı ya da termal radyasyonu uzaya geri yayar. Olabilir değil mi? Yaydığı için zaten stabil kalıyor arkadaşlar. Yani anlama tamamen bakmak zorunda olduğumuz bir soru. Capture, zapt etmek, ele geçirmek. Zaten zapt etse, ele geçirse arkadaşlar o zaman sıcaklığı stabil bir şekilde kalmaz, artar. Doğru cevap Denizli. Değerli arkadaşlar merhabalar. Karşınızda bir phrasal verb sorusu var. Yani bir kelime sorusu var. Kelime sorularında boşluktan sonra sağ tarafa iyi bakmak gerekir. Bize doğru cevabı verecek ipuçları çoğunlukla o bölgededir. İnceleyelim. Bir Almanca dersinde eğer ders Alman yemekleri üstüne ise öğrenciler sadece genel olarak yemekle ilgili kelimeleri değil, aynı zamanda Almanca konuşanların ilişkili alakalı geleneklerini ve sofra adabını da öğrenirlerdi diyor. Hangi ilişkili gelenekler ve sofra adapları acaba bunlar değil mi? Bunu niteleyeceğiz şu anda arkadaşlar. That'le başlayan sıfat cümleciğinin içinde. Birlikte bir bakalım mı? Diyor ki the context, ortam, bağlam demektir. Bağlamı nokta nokta yapan Almanca konuşanların ilişkili gelenekleri ve sofra adapları. Bağlamı ne yapan arkadaşlar? İçinde de devamına da bakalım. Yine bir relative clause başlıyor in which'ten itibaren de. Diyor ki yiyecekle ilişkili sözcüklerin ve yapıların konumlandırıldığı bağlacı ne yapan gelenekler ve sofra adaplarıdır? Olumlu bir kelime mi bekliyorum, olumsuz bir kelime mi? Sanırım olumlu değil mi? Hiç olumsuz bir durum yok. O zaman keep off uzak durmak arkadaşlar. Olumsuz bir kelime. Yani içinde ilişkili kelime ve yapıların konumlandırıldığı bağlamdan uzak duran Alman konuşmacılar falan der miyim? Demem.
Put out söndürmek demek zaten. Onu da eledim. O da olumsuz bir kelime. Make up oluşturmak demek. Olabilir mi acaba? Pozitif bir anlam katkısı olur değil mi? Bir çevirelim mi? Diyor ki yiyecekle ilişkili kelime ve yapıların içinde konumlandırıldığı ortamı, bağlamı oluşturan Alman konuşmacıların ilişkili geleneklerini ve masa, sofra adaplarını da öğrenirler. Çok güzel oldu değil mi? C gibi duruyor. Diğer şıkları da kontrol edelim. Call off zaten cancel demektir. İptal etmek, eksi bir anlam. Suffer from çekmek, muzdarip olmak hep kötü bir şeyden çeker, muzdarip oluruz arkadaşlar. O yüzden aslında tek pozitif anlam katkısı sağlayabilecek olan make up, meydana getirmek, oluşturmak ifadesi doğru cevap olarak işaretlenmelidir. Değerli arkadaşlar merhabalar, karşınızda bir phrasal verb yani deyim halinde bulunan bir fiil sorusu var. Kelime sorusu için tabii ki cümleyi iyi değerlendirmemiz, bizden olumlu mu olumsuz mu bir anlam katkısı beklendiğini bulmamız, saptamamız ve elbette boşluğun sağına dikkatli bakmamız bekleniyor. Diyor ki mühendisler şu anda etkili verimli bir şekilde ısıyı elektriğe dönüştürebiliyorlar. Convert into dönüştürmek. Ne yaparak, virgül which sadeleştirmesi var aslında burada ki böylelikle ne yaparak çok büyük bir miktarda potansiyeli oluşturarak ne yapmak için sera gazı etkilerini egzoz ısısını sıcaklığını zapt ederek ele geçirerek azaltmak için ve arkadaşlar ve bizim için çok önemli çünkü paralel bağlıyor. V'den öncesindeki amacı mühendislerin nedir? Yani elde ettikleri potansiyel, büyük potansiyel daha doğrusu olumlu mudur, olumsuz mudur? Sera gazı etkilerini azaltmak kesinlikle olumludur. Öyle değil mi? Artı yazdık o zaman. Devamında da yine olumlu bir şey bekleriz. Ve birincil enerji israfını ne yaparsak pozitif bir şey elde ederiz arkadaşlar. Dikkat edin buna. Yani boşluğun sağını mutlaka ve mutlaka çok dikkate alacağız. Diyor ki birincil enerji israfını ne yaparak? Şimdi transform into desek yani aslında dönüştürmek, enerji lafı da uygun ama neyi neye dönüştürüyor? Yanında neyi neye dönüştürdüğünü söylemiyor aslında. Eledim. Stem from kaynaklanmak, birincil enerji israfından kaynaklanarak desek artı olur, eksi olur pardon arkadaşlar, eledim. Contribute to katkıda bulunmak, enerji israfına katkıda bulunursa yine eksi olur. Enerji israfına yol açarak dersek yine eksi olur. Aslında anlamı artıya çevirecek tek phrasal verb Edirne'deki arkadaşlar cut down. Cut down ne yapmak? Reduce, decrease, azaltmak, düşürmek demek. Birincil enerji israfını azaltarak, egzoz ısısını zapt ederek, sera gazı etkilerini azaltmak için müthiş büyük bir potansiyel oluşturan bir durumdur. Isıyı elektriğe etkili bir şekilde mühendislerin çevirebilmesi.